Arkadaşlar, ben Mert bir Hunger Games'in ilk bölümü.
Aynen.
Ben kendi rotama gideceğim.
Tamam, ben de peşindeyim. Kanka Gapple.
Hiçbir şey alamadım ben.
Chest'teki her şeyi aldım.
Beni takip et.
Bir dakika, sen neredesin?
Ben gidiyorum yola doğru. Benim rotam burası da. Şu
Mert ortaya gelsene bir ya.
MCS kamyonu var oğlum, bilmiyor musun?
Oğlum MCS kamyonu nerede?
Ben ortadayım. Bir
Hayır, gördüm Mert seni, gördüm. Gördüm seni. Mert arkandayım, arkandayım.
hack kestim. Hack kestim.
Al, Gapple'a ihtiyacı varsa al. Al Gapple. Bu sefer Gapple. Kanka dur dur, şurada adam geliyor, adam geliyor.
Canım az. Ben
Aa, düz adam bir şey yokmuş, dur ben alayım onu ya.
Ha, tamam.
Debuk debuktur. Ve Gapple'ı var. Elinde Gapple tutarsan sonucun Doğan abi öldü.
Bak, diyor bitsin o niye öyle bir öldüreceğim.
<laughs> İşkenceler yapacağım.
Canımı çıkart. <laughs>
Beni takip ediyorsun değil mi?
Bak hala gözümün önünde şey yapıyor abi.
Daha. Daha ne istiyorsun falan. Abi dur la, bakta kaldım.
Kestin mi?
Bakta kaldım, ne kesmişsin.
Uç.
Mert başka bir adam geliyor. Yiyeyim ben Gapple yiyeceğim de.
Dal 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 dal.
Tamam yedim, yemedim Gapple. Yiyeyim Gapple'ı dalalım.
Niye yapılıyor oğlum burada? Adamın yanı.
Mert adam hackse.
Abi adam burada, ben onu arkaladım. Arkalamasam yani.
Mert abi nerede?
Adamın chest plate'ini istiyorum.
Neredesin oğlum?
Oğlum ben adamları takip ediyorum.
Ne gördüm. Tamam tamam.
Abi benim bir pantolon iyi.
Yiyeyim.
Şu an var ya, ikilik kapışma var. Aha.
Mert ellerine verelim. Mert bekle oğlum, ben gitmeyecektim. Heh, tamam arkandayım, beni öldürme. Bu chestleri boşaltmadı herhalde. Ha güzel, tek iyi bu. Tamam. At at. Çok iyi bir arkadaştır kendisi. Mert ha, aynen öyle, onu isteyecektim zaten fazladan yayın varsa. Ha hadi bak. Mert çıktı gibi bu video.
İnşallah. Hadi.
İkili MacRaker team çıkmaz.
Bu rotaya da gidemedik abi. Rota zaten buraya geliyordu.
E tamam yani her türlü olmuştur.
Arkadan dolaşıyorduk, buraya geliyorduk.
Hmm.
Orada tier 1'lar falan vardı. Tier 2 vardı bir tane.
Uç. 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 Abi ama çok riskli ya video.
Diğerinde galiba. Diğerinde. Abi videoyu çıkaralım, ben renderlayıp koyarım. Onda bir sıkıntı yok. Bu arada ilk videomuz. Daha öncesinde video sıfır.
Niye lan o kadar uğraştık? Ben şunun altını yakaladım. <laughs> Uç. Mert adam aradım, F3'e çek.
Oo. F3'e
Benim mouse F3 aldığı için.
dedim abi, başka olmuyor. Hep 30 FPS alıyor.
Abi
Kasma basma
uç.
uçacağım. Şurada double tier 2 var.
Bana var. Yok. Yokmuş.
Şu yolun sonunda.
Kanka. Uç.
Uçar haritayı da alırım.
Uçma. <laughs> İyi ben de garip gibi hepsini söylüyorum. Mert gereksizleri atma Allah rızası için. Kaç tane? Ya bir tane daha olsaydı bana da aynı kılıç yapardı. Uç.
Uçarım, çok pis uçarım. Adamlar almamış lan bu tier 2'yi.
Benim okum da var.
Aha adam geldi abi, full deri.
Tamam. Tamam Mert geldim. Mert sana vurdum oğlum.
Kaçıyorum.
Ya suda. Tamam kestim birini.
Ok attım. Seni vurdum.
Abi.
Uçur beni, uçur beni.
Ha sen mi vurdun beni?
Ne yanlışlıkla vurdum. Katniss atar mıyım sence?
Hayır atamazsın, hiç risk yapma.
Tamam. İki kere kılıçla vursam. Aha hadi kaçamıyor adam zaten. Uçur beni, uçur beni, uçur beni. Uçursana beni oğlum.
Adam ne yapayım, vuruyorum sana, ne yapayım, hack mek mi açayım, uçayım da sana. <laughs> Adam öldü. <laughs> Mert adam öldürdü, itemleri bana kaldı. Deri şey verdi atsana. Ay şey. At. Mert. Heh. Mert kanka ben orada sana geçirdim kavgada yanlışlıkla. Bir dakika dur ya şöyle. Abi adam bildiğin hep tirvamış. Mert ya.
<laughs>
Şakam yok oğlum, öldürürüm seni vallahi. Tüm video umurumda değil.
Çok az Ditmişe kalırsak zaten büyük ihtimalle şey yaparız.
Zaten gitme. Ne bağırıyorsunuz lan?
Sen kazan.
Sağlık olsun. Kanka iki iron'ım var benim de. Ben de iron kılıç.
Demiştim. Yok o değil orta olacaktı.
Kanka dışarıdan psikopat kız bağırıyor. Coşturuyor beni.
O sen mi ok attın?
Ok attım da yere at.
Tamam. Gel şu ortaya gidelim abi.
Hadi gidelim.
Da kaldım.
Mert orta. Mert oğlum. Dur lan.
İşte. Şeref. Yo gayet
Bilmiyorum, beni bekle Mert. Sen güçlüsün şu an. Bir dakika dur.
yaptı orta.
Ben bir şeye bakacağım dur. Debug. Benim bir kilim var lan. Senin kaç debug? Koruyorum seni. Debug kanka, direkt debug. Geri zekalı. Debug yedi kanka, direkt debug. Hı. Üç, benim bir lan.
Kestim. Lan ulan vurma.
Uç. Uç diyor ki.
Bak ilk ben yapayım, sen beni koru, sonra sen yap.
Tamam tamam. Tamam tamam. Götümüzü koruyalım.
Şunu yiyeyim abi. Uç.
Uçur Mert. Uç Mert. Uçurt beni Mert.
Ortaya geldik. Adam var mı?
Uçurtma. Yok.
F5 yapayım. Dur F3'a da çakayım, sen yap.
Tamam yaptım ben. Rahat ol. Bir çizgiye de kal. Tamam sen yap. Ben koruyorum seni. Tabii oğlum.
Tamam.
Tamam. Bir.
Ha, o varmış.
Aynen. Ben şimdi diğer adamı arayacağım.
Tamam öyle, onu arıyoruz zaten şu an. Bir an.
Bir F3'e çekeyim etrafa.
Sen çek. Abi ben çek, niye A'ya basmıyorum, evet. F3'e basıyorum, A'ya basmıyorum. Orada arkadaşlar niye 30 FPS alıyorum bunu falan sorar.
Ben gördüm adam. Sensin.
Of, yapmış.
Adam adam olmadığını. Kanka. Kanka. Dur. Nere üç? Yemek at. Çok sağ ol. Beni çok düşündün.
Nereye gidelim abi, ben şey yapmayı unuttum. Ok yapmayı unuttum. Hadi abi bir adam ölsün ya, bir adam ölsün.
Gel buraya. Kanka.
Aha orada da adam var, orada da adam var, orada da adam var. Koş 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 koş.
Mert go. Mert uçurayım mı seni?
Durumu çok kötü, durumu çok kötü.
İyi onu alırız hemen.
Leather chestplate var. Kaçıyor kaçıyor.
Tamam gördüm. Tamam Mert tamam sakin ol.
Heyecanlandım.
Tamam Mert video çıktı. İlk denemede video.
Yani o mutluyum. Yap.
Tamam yap sakin. Mert Diamond'ın var mı?
Bana
Tamam tamam sakin ol Mert, atacağım sana. Seni ben fitliyorum zaten her gün.
ya.
Mert dur bir oğlum, item atacağım. Bak bak deli ediyorsun beni Mert. Dur şimdi. Ne atayım sana? Abi lag var. Bende çok kötü lag var ama inşallah atmaz. Ha Mert tamam.
Allah.
Mert tamam. Tamam. Abi bu ne? Abi bu ne? Ve ben de sana ok tutayım da bir.
Dal dal.
Tamam Mert sakin ol.
Vurma vurma vurma.
Dur bekle.
Adamın yemeğini aldım ha ha.
Mert yok. Evet. Bir dakika Mert. İlk şuraya bir boş itemlarımı atayım ben kanka. Kanka yalnız ilk denemede video çıktı ha, ben ona mutluyum.
Şu an kim alırsa
Video depolayacağız. Aynen video depolayacağız şu anda.
aynen
Bir dakika.
şu an.
Mert go mu kanka?
Aynen. Bizim ilk video.
Mert mikrofona Mert mikrofona tecavüz etmeye bırakmalısın.
Ama efendim
Hadi go. Ha özür okuma alayım. Özür okuma alayım. Başlamadı dedin.
alayım bu. <laughs> Nereye
Tamam neyse boş ver ya. Şeye gerek yok, video uzamasın. Go.
kadar sil nereden?
Ben de tanıdım. Abi mouse yerime yapıştı.
Ama
Mert, Mert, Mert sakin ol.
gel kılıç gel kılıç gel kılıç gel.
Yaptım. Gel. Mert. Ne diamond var? Ya abi ya.
İşler güzel bir
Aynen. Ya tam neyse kanka uzanma, render'da giriyor.